Merhaba herkese, nasılsınız bakalım, İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Aşkın en yay hallerini yaşamaya hazır mısınız bakalım arkadaşlar? Zira ilişkileri, aşkı, mutluluğu sembolize eden Venüs Yay burcuna geçiyor ve 10 Aralık'a kadar da Yay burcunda seyahat edecek sevgili arkadaşlar. İlişkilerde artık birazcık daha esnek, biraz daha mutlu, birazcık daha bardağın dolu tarafından bakacağımız, daha flörtöz, daha kanımızın kaynayacağı bir dönem başlıyor sevgili arkadaşlar 10 Kasım, 10 Aralık'a kadar. Şimdi Venüs tabii ki sadece aşk meşk değil ama nasıl değer verdiğimiz, işte birini nasıl etkilediğimiz, nelerden hoşlandığımız, tarzımız, imajımız, parayla ilişkilerimiz, sanat, estetik, yaratıcılıkla ilişkili konular, özdeğer hakkında bize bilgiler verir. Şimdi 10 Aralık'a kadar bunlar da böyle yay yay çalışacak anlamına geliyor aslında. Yay burcu nedir? Yay burcu ise özgürlükle alakalı, kendini aşmakla alakalı, iyimserlikle alakalı, maceralara atılmakla alakalı, felsefeyle ilgili, hoşgörüyle, negatif tarafıyla, fanatizmle, risk almakla, ondan sonra küçük şeylerle mutlu olmakla, limitleri belirleyememekle de bazen birliktedir. Böyle çok böyle coşkulu coşkulu, abartılı abartılı davranmak yine Yay burcuyla ilgilidir. Biraz bağlanamama durumu da var Yay burcunun içerisinde. İşte Venüs Yay'a geçtiği anda ilişkiler birazcık daha bu modda çalışacak demektir. Peki ne olacak? Bir kere ilişkilerin ana teması ay benim üstüme çok fazla gelme, beni sık boğaz etme olacak. Çünkü özgürlük, hareket özgürlüğü. Hadi gel şuraya gidelim, hop, hadi gel buraya gidelim, hadi çantamız hazır olsun, birlikte fik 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 gezelim. Bu dönem partnerlerin birlikte keyifli keyifli, güzel güzel seyahat edebileceği zamanlar başlıyor aslına bakarsanız arkadaşlar, ama ilişkilerin ana şeyi de hamuru da birazcık özgürlük olacaktır. Unutmayın arkadaşlar. İlişkide bir şeyleri aşmaya çalışmak, <clears throat> ilişkideki sınırları aşmaya çalışmak için yine bu süreci değerlendirebilirsiniz. İyimserlik var tabii ki. Yani ilişkilerdeki beklenti anlamında biraz daha iyimser bir noktadan yaklaşacağımızı gösteriyor. Ya da şey yok, öyle olur ya. Yani şey vardır yani, böyle aslında size bakmıyordur ama bakıyormuş gibi gelir o Venüs yayla. Hani öyle bir iyimserlik, öyle bir kendi kandırma hali. Hani burada o işleyebilir bir parça sanki. Hoşgörü var. İlişkilerdeki hoşgörünün ondan sonra ön plana çıkacağı, karşımızdaki insanı dinlerken ya da karşımızdaki insan bir hareketi yaptığı zaman birazcık daha o hareketin altında yatan anlam, felsefe, mana. Hani sanki bütün partnerler <laughs> acayip böyle guru şeklinde yaşıyorlar. Neyse. Hani biraz daha bunları arayacağımız bir süreç olacak arkadaşlar. Ufak şeylerle mutlu olacağımız bir süreç. Artık beklentilerimizi bir parça düşürüyoruz. Öyle büyük büyük beklentiler yok. Böyle ufak minik minik şeylerle mutlu olacağımızı gösteriyor. Bir kere yay zaten ateş grubu bir burç olduğu için ilişki kurmaya daha hevesli olacağız bir kere her şeyden önce.
Hatta böyle birini elde etmeye çalışırken o yayın o neşesi, o enerjisi işin içerisine girecek. Hani kendimizdeki en neşeli, en böyle esprili, en çatlak taraflarımızı belki ortaya çıkartacağız. Yay bilgiyle alakalı ve iş bilgi öğrenmek isteyeceğiz ya da partnerle birlikte bir şeyler öğrenmeye çalışacağız. İşte atıyorum partnerinizle birlikte bu dönem eğitimlere gidersiniz, seminerlere katılırsınız, yeni bir şeyler öğrenirsiniz, yeni bir şeyler keşfedersiniz birlikte. Hani böyle bir etki de elbette ki yaratacaktır. İkili ilişkilerde iyimser bir enerjinin yükseldiği bir süreç başlıyor. Ondan sonra ama tabii ki Venüs yaşı bağlanmayı da çok sevmez ya. Hani şöyle de bir durum var. Bir ihtimal olabilir. Dikkat. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Biraz böyle boncukmatiklik yapabilir Venüs yay. Hani ay onda o da tatlı, bu da tatlı. İşte o yabancı dil biliyor. Ay bu da bayağı ülke gezmiş falan. Hani biraz daha bu modlarda olabilir sevgili arkadaşlar. Flört etmeyi fazladan fazladan sevebiliriz Venüs'ün yay burcunda seyahat etmiş olduğu dönemde. O yüzden dikkat edin. Hani böyle biri sizin ikinci, üçüncü flörtünüz olacaksa falan aman hatlar karışmasın ya da size dikkat edin. Birilerinin ikinci veya üçüncü flörtü olmayın bu dönem içerisinde. Seyahatler çok keyifli geçecektir bu dönem. Çıkacağınız seyahatler özellikle yurt içi yurt dışı fark etmez. Mutluluk ve keyif alacaksınız demektir. Yay bilgi ve öğrenmek demektir. O yüzden bu dönem 10 Aralık'a kadar öğrendiğiniz şeylerden çok mutlu olacaksınız. Keyif alarak öğreneceksiniz öğrendiğiniz şeylerden. Bunu anlatır. İnançlarla mutlu olmak anlamına gelir Venüs yay aslına bakarsanız. Hatta bu dönem diyelim ki birileriyle tanışacaksınız diyelim. Bu tanışacağınız kişiler böyle farklı kültürlerden insanlar olabilir. Farklı felsefelerden, farklı dinlerden, farklı inançlardan gelen insanlarla sık sık bir araya gelebilirsiniz bu Venüs yay süreci içerisinde. Hatta böyle insanlar bizim tak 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 daha fazla böyle radarımıza takılabilir arkadaşlar. Esnek olacağız ilişkilerde. Şimdi Venüs akrepten yaya geçiyor tabii. Boru değil yani akrebin o karanlık, o daha sert, sabit burç, daha değişmeyen tarafından şak diye yaya geçiyor. Hani oradaki artık o katılımımız birazcık daha esnemeye başlayacak. Hoşgörümüz artacak. İlişkinin ondan sonra kuralları belki birazcık daha esnemeye başlayacak. Bize bunu anlatıyor. Bu dönem ondan sonra bol bol gezeceğimiz bir süreç. Ama mesela parasal konularda baktığımız vakit yay böyle biriktirmeyi falan filan beceremez çok fazla. Venüs yay zaten mutluluk, mutluluk için para harcamak demektir bu. Parayı çok fazla elde tutamamak anlamına da gelebilir. Ya da ihtiyacımızın olsun olmasın biraz fazladan böyle para harcamayı bize anlatabilir. Mutlu olmak için, gezmek için, tozmak için, eğitim için, ticari konular için belki biraz daha fazla paramızı harcayabiliriz. Hayatı keşfetmek için, öğrenmek için bu parayı belki harcayabiliriz arkadaşlar.
Yine tabii ki bu Venüs'ün bu Yay burcundaki seyahat süresi içerisinde mesela paramızı mesela spor malzemelerini de harcayabiliriz. Mesela spor da keyif verebilir Venüs Yay'dayken. Hani o hiç sevmediğiniz burun kıvır dediğiniz sporlar size iyi gelebilir, mutlu edebilir sizi ya da şöyle sizi mutlu edecek bir sporu bulabilirsiniz bu süreçte. Hatta belki partnerleri spor salonlarında bulursunuz. İşte atıyorum koşuya çıktığınızda bulursunuz, sabahları dışarı çıktığınızda, onunla gözünüzde çapak varken. Ondan sonracığıma başka nerede bulabilirsiniz partnerleri? İşte kampüslerde, hava alanlarında bulabilirsiniz. Yay burcu neyse, hayvanat bahçesinde bulabilirsiniz. Gerçi hep oradan buluyorsunuz şu ana kadar ama olsun neyse. Ondan sonra böyle açık alanlarda, böyle yeşilliklerde, orada burada falan belki hani bulabilirsiniz 10 Aralık'a kadar partnerlerinizi. Eğlenceli bir dönem. İlişkilerde eğlenmek esas olacaktır bu arada. Daha fazla eğlenmek isteyeceğimiz, mutlu olmak isteyeceğimiz, birlikte keyifli vakit geçirmenin sayılarını ondan sonra arttırmak isteyeceğimiz bir süreç olacak Venüs'ün Yay burcundaki seyahat edeceği 10 Aralık'a kadarki süreç. Aşk hayatınızla alakalı sırf Venüs Yay'da, peki Venüs Yay süreci de olabilir ama genel anlamda aşk hayatınızda sizleri neler bekliyor merak ediyorsanız eğer www.sorumgeldi.com'a istiyorsanız sorularınızı sorabilirsiniz. Oh, ay vallahi güzel oldu video. Ben bu videoyu vallahi beğendim. Ondan sonra enerjisi şey de gayet böyle güzel oldu sevgili arkadaşlar. Neyse. O halde benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi mutlu edecek, keyif verecek, yaşamdan tat almanızı sağlayacak partnerlerin gani gani hayatınıza gelmesi dileğiyle. Bay bay.